Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite oynuyoruz. Biliyorsunuz ki bir yıldır Fortnite hesabım kayıptı. Ama geri alabildim. Geri getirebildim. Neymar'ımızı böyle. Şu emojiyi artık kullanamıyoruz. Yani burada kullanamıyoruz. Neden onu bilmiyorum da işte kullanılmıyor. Şöyle bir sesini kısalım da. Lan mouse gitti. Heh, geldi. Oyun kasmasa iyi olacak ama oyun kasıyor. Bilgisayar eskidi aga. Eskiden ne güzel bütün oyunları indirmiştim. Monster. Şimdi artık kasmaya başlıyor. Hemen kıyafetimizi değiştirelim. Şuradan şey olmuyor zaten. Thor var falan, bunlar var. Böyle böyle böyle. Uzun zamandır <clears throat> video atamıyorum. Bu okullar başlayınca artık işte sırf derslerime odaklandım falan. O yüzden kusura bakmayın. Dur hemen şöyle bir ESC diyelim. Yükleyelim. Seçelim. İzleyelim. Yükleyelim, yükledik. Çıkalım. Ben bunu da çok oynuyorum. O yüzden bu kalsın. Bu ne işe yarıyor? Yani parkur yaparken falan şey vardı da çalışmıyor. Hadi lan çalış. Çalışmıyor. Süs olsun diye mi koymuşlar acaba? Bu arada serinin devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Minecraft yapı kapışması da gelecek artık. Gelecek artık. Yaptık. Allah bismillah. Ya bu ne biçim iş ya? Bak bundan böyle. Oha. Bu böyle mi? Böyle değil mi? Allah. Oğlum bu ne biçim iş ya? Harbiden oyun çok farklı bir şey. Neyse boş ver. Tamam. Peki ya. Zıplaya zıplaya gideceğiz. Yerde durmak yok.
Oyun kötü, oyunu kötüleştirmişler. Oyunu affedersiniz pop gibi yapmışlar. Bip gibi. Yerden yerden şöyle üstten üstten vuralım. Onu Hadi bakalım. Şurada beyaz bir tane var. Aldık. Bu arada bıçak olarak geçiyorsun. Adam hile. Aha, aşağıdan sıkıyormuş ya da yukarıdan. Şu yukarıda sıkıyormuş. Tak. Tak. Lan hile var. Oğlum bu ne biçim? Lan bir de tabancayla yuh. Tamam silah. Oynayalım biraz. Onun keyfi şansı. Oyunun ne hale getirmişler. Vallahi çok iyi. Oyun çok iyi. Evet, eski oynayışlar yok ama yapacak bir şey yok. Bir yıldır oynamıyoruz yani oyunu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir yıldır oynamıyoruz oyunu. Yani normal. Bak bu silahı hatırlıyorum. Bu silahla çok iyi oynuyorum ben. Tak. Tak. Ölsene be. Öldü. Lan bu ne biçim iş? Hangi terbiyesiz yaptı bunu? Tamam bir daha geldim. Ben şöyle bir bineyim de. Tak. Lan aşağıya inemiyoruz. Böyle indiremiyoruz ki. Let's go. Benim kolum yok hacı. Hacı ölsene be. Dur bakayım taramalıya geçeyim. Zıp. Taramalı nereden buldun? Ya bunlar arkadaydı, ne ara buraya geldiler? Ya bu ne biçim iş? Vallahi kavga çıkartıyorum. Bu arada ben arkadaşlar çok üzgünüm. Gerçekten uzun zamandır gelmiyor. Evet, kolum yok. Bunun için de üzgünüm. Üzgünüm kolum olmadığı için de. Bu ne? Vuramıyorum. Hı. Ya nereden vuruyor? Terbiyesiz. Dur bekle. Sen bana mı şey? Ya kullansana. Tak.
Let's go. Let's go. Yat aşağı ama yatmış aşağı. Lan bu ne biçim iş? Geber lan. Yat aşağı. Lan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun ayı. Ayı. Tak. Çek pompalımızı elimize. Tak tak tak. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Tak. Eyvallah eyvallah. <laughs> Şu tuzakları yapmış ya terbiyesiz yere. Terbiyesiz. Ahlaksız. Item şu. E. Hı. Bu ne biçim iş? Ama başlarım ben böyle biçim iş ya. Allah Allah. Bin dedik. Ya bir. Lan. Teknolojik şey. Ya böyle şeyleri çok severim ben. Filmlerde falan olur ya. Lan. <laughs> Market arabası gelmiş lan oraya. Oy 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 oy. Drift atıyorum. Lan dönüyorum. Lan ne oldu? Kim kırdı lan benim market arabamı? Hangi terbiyesiz? Hangi ahlaksız? Hangi ahlaksız? Ta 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 ta. Görüyor musun? Bak şurada ateş ettiğim yerde şeyler çıkıyor. Öyle şeyleri çok seviyorum ben. Çok eğlenceli. Filmlerde falan aman. Allahu Ekber. Ben kaç. Bu da bu arada şu bir dakika şunlardan fırsat bulursam göstereceğim. Şöyle geçeyim. Dur. Bu arada şeyi unuttum ya. Demiri falan geçmeyi. Hangi tuştu? Bir oldu zaten. Bu arada gerçekten bir oldu. Tuşları şu anda deşiyorum.
Hacı. Bizim hoca öyle diyor. Hacı. Birinin kızında falan. Böyle işin hocası falan işte boşver. Boşver. Lan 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 lan. Terbiyesiz, ahlaksız. Ne biçim geliyor sıkıyorsun ahlaksız. Hacı hacı. Ben de hacı hacı diyorum sürekli bütün hocası. Bunu atalım çok ben baktım çok da işe yaramıyor. Yuh. Koca damacanı içiyor. Spiderman sen neden bu kadar iyisin böyle? Koca damacanı mı içiyorsun? Fondip içiyorsun. Fondip. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yuh. Affedersin ama yuh. Spidey gerçekten yuh. He? Bunlar gelmiş ya. Bunlar gelmiş işte. Da. Nerede? Niye diyor? Nerede lan bunlar? Gelmiyorlar mı? Gelmiyorlar mı? Ama bak yine var. Gelmiyorlar. Ha geliyorlarmış. Ha. Nasıl geliyorlarmış ya? Zıp zıp diye geçiyor. Bunları şey yapmamak için dur bakayım şurada fener gibi bir şey vardı. Cadı yok lan şunu alayım yoksa. Allah cezanı vermesin. Ben bunu almayacağım çünkü. Fondipin yerine şunu. Lan nereye gitti? Ya çaldılar. Bir alabilir miyim şunu? Şu silahı. Çok beğenmedim. Bu da eski şeylerden kalma. Uy, hareketi kes. Eski şeylerden kalmaydı bu da. Nerede lan bu? Görmüyorum, görmüyorum. Ay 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 ay. Görmüyorum, görmüyorum. Hile var, hile var, hile var, hile var. Hile var, hile var, hile var. Çok güzel geçiyorum. Hile var. Yalnız hile var. Ha, bu arada şu temayı görmüş kardeşim. Allah Allah. Şu temada arkadaşlar bir an söyledim. Bebek gibi söyledim yanlışlıkla. Kusura bakmayın.
Kapıyı yapalım. Ha, şunlar da arkadaşlar. Şu ateş ettiklerim. Birinci şeyden kalmalar. Biliyorsunuz zaten oyunun ilk başlarında falan gibi bir şey. İlk başlarında demeyeyim de. Avengers şeyinin olduğu şey diyeyim, sezon. Avengers kahramanlarının olduğu sezon. Thor'dur, Iron Man'dir, Hulk'tur, şeydir. Bir şey göster, bir şey anlatıyorum bir dur be. Her neyse işte. O sezondan kalmalar bunlar. Şu canavar kötü. Şu canavar kötü. Şu canavar kötü. Şu robot iyi. Şu robot bak. Şu robot var ya. Şu robot çok iyi. Bir şey anlatırken ölüyorum hep ben bu oyunun ta. Aman oyunun diyorum. Adamların da çok iyi indirdim. Hadi lan parkurculardan, eski parkurculardan kim kaldı lan? Hadi lan. Yaparım lan. Oraya geçeceğim şimdi ben. İzleyin. Her yere koymuş terbiyesiz. Ne yapacağım ben şimdi? Koş. Olmadı. Denedim olmadı. Tamam. Madem öyle. Madem öyleydi. Madem öyle. Oh yeah. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ya şey açıldı ama görmüyordum ki ya. Tak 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 tak. Hop. Yürü yürü yürü. Ay ya. Ben saçmaladım şu anda. Ya bunda hile var kesin ya. Havada uçarken nasıl ölüyor bu terbiyesiz? Dur, görünmezlik eldiveni nerede? Şunu bırakıp görünmezlik eldivenini alacağım. Neredeydi? Heh, arkadaydı. Heh, bu. Lan adam var bir yerde. Gördüm ki orada ben. O adamı var ya, ben şimdi ağzını açayım. Bak şunun şu nasıl acaba merak ettim. He, güzele benziyor. Sol şey yakın, daha da yakınlaştırıyor, çok iyi. Güzele benziyor ya. Tak. Yes. Tam kaçarken öldürdüm. Aha gördüm onu. Terbiyesiz. Şu mavi muz var yani o. Beni öldüren yok lan, mavi muz değil şu. Buradaki şu anda.
Aha bak. Tak. Bak korkak. Nereye atıyor? Korkak. Allah. Buraya attı terbiyesiz. Ha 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 ha. Ha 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 ha. İşte bu. Bu adam onu nereden aldı bu arada? Ben de almak istiyorum. Bana ne, bana ne? Ben de istiyorum ya. Nereden aldı bu? Allah Allah. Açık değil bence. Bak hile var bunlar bence. Bunlar bu ne? Oha. Gizli yer. Gizli yer acı. Ya neresi gizli yer şimdi bunun? Allah Allah. Allah'ım. Yarabbim. Ah, ah. Lan ne yaptın? Ben dönmeyecektim. Buraya dönmeyecektim. Hop. Tak. İşte bu hareket. İşte buna hareket denir. Lan çıkamıyorum. Sıçtı. Çok net. Allah Allah. Kır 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 kır. Uç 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 uç. Allah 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 Allah. Başlarım ben böyle bir şeye. Başlarım ben böyle bir şey tuzağa. Haritanın her yerinde tuzak yapmışlar. Bu ne ya? Ben bu oyundan çıkıp girerim. Girin. Çık bir yapacağım ya. Bu ne biçim harita? Bitirelim birazdan ya. Son şey. Bu arada böyle değil normalde. Kemal yazsa artık. Lazım mı ya bunu? Ya da ne yapalım biliyor musun? Şey nerede bu? Ha, şöyle yaparak videomuzu bitirelim. Bitirelim. Yani bitirelim. Bu arada şunu da göstermek istiyordum size. Neyim var? Olanlar biliyordur zaten de ben de olmayanlar için göstereceğim. Allah'ım gösteremiyorum. Göstereceğim.
Bu arada bende sadece bu yok. Heh. Bu arada bunu demek istediğim buydu. Böyle çok iyiydi. Eskiden vardı da şimdi yok. Kullanamıyorum yani. O anlamda. Ve böylelikle de videomuzu ne yapıyoruz? Üzücü bir şey oldu. Bitiriyoruz. Doğru mu? Bitiriyorum. Bir şunlara bakmak istiyorum ilk önce. Bakmadım. Tamam, boş ver. O zaman şöyle Spider-Man hareketini yaparak şöyle bir şeyini bekleyelim.